Kucakladığı bir mozaik görmek istiyorum. Hani şarkının çeşitli dakikalarında hiç beklemezken bana sürpriz yapan ve bazen de beklerken yapmayan, bazen de tam aksi beklediğim ve beklediğim yerde de sürprizin yapıldığı, her şeyin olağan aktığı yapılar istiyorum. Bunların bir mozaiğini istiyorum ben müziği dinlerken. Her dinleyici bunu istiyor aslında. Bilmediğimiz bir maceraya sürüklenmek istiyoruz elimizden tutup ama aslında o kadar da bilinmezlikten hoşlanmıyoruz. Biraz bilinecek, biraz bilinmeyecek, miş gibi yapacağımız bir dünya. Dolayısıyla senin burada bence yazarken bu cümleleri insanın daha gerçekten düşündürecek, gerçekten içine dokunacak, gerçekten gıdıklayacak o cümleleri bulabileceğine inanıyorum. Bu da zaten şarkı yazarlığının ve besteciliğin ve aynı zamanda yorumculuğun bence en kaymak tabaka işi. Artık bunu da yapabildiğin zaman zaten dünya çapında bir sanatçı olabiliyorsun bence. Nadir sanatçılardan biri olabiliyorsun.
Yani bilinir oldu tarih oldun. Kalbimde ise tahtan oldun.
Ben burada ritme çakıldığını düşünmüyorum. Ritimle ilgili bir sorun kulağıma çarpmıyor benim.
Sen ki o bir Tek fotoğrafımsın yüzümün güldüğü.
Özellikle yani şeyi düşünmeyin. Bir vokalin böyle hi-hat'ler, hi-hat roll'lar gibi kuantize olacağını, böyle ta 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 diye vurması gerektiği yerde vuracağını falan. Böyle bir şey yok. Hatta az önceki şarkıda söyledik ya, biraz kaçması, belki bayağı kaçması bile çoğu zaman sorun olmuyor. Yani ritmik yapıyı algılayabileceğimiz sınırlar içindeyse bir vokalin kaçması bence çok sorun değil. Ben vokal konusunda aşırı ritim anlamında titiz değilim. Sadece ritmik yapının da demonstration'ını yapan bazı notalar vardır. Mesela dört dörtlüklerde ya da sen bir triplet gittiğinde atıyorum. Bu tripleti verecek bazı notalar vardır. Onun triplet olduğu hissiyatını veren. Yani dört dörtlük ritimle mesela üç dörtlük ritmin ya da dört üçlük mü amına koyayım işte bilmiyorum zaman ölçülerini. Onların kesişim noktasının dışında kalan ve identify etmeni sağlayan örgüler oluyor. Ve bu işte bahsettiğim şey, bunu nerede verebileceğini bildiğin zaman aslında senin ya da bunlar konusunda hassas davranman gerektiğini bildiğin zaman, işte kuralı bilip de bozmak diyorum ya, o zaman şey oluyor, sen onun zaten normalini söyleyebilirsin ama normalini değil de daha böyle aksak ritimli olanını söylemeyi tercih etmişsin. Bunu ancak bildiğin zaman yapabiliyorsun ve ustalıkla onu işlediğin için de şey oluyor, hani aslında ritim kaçık olmuyor. Ama tabii müzik bilmeyen adam şey diyebilir, ritim kaçıyor diyebilir. Ama sen dinlersin, bakarsın, ritim kaçmıyor. Zaten sanatçılık budur. Ritim kaçmadığı halde ritim kaçıyor gibi hissettirebilmek bir sanatçılıktır. Eğer bunu yapmak istediysen. Ya da ritim kaçtığı halde kaçmıyor gibi hissettirebilmek de bir sanatçılıktır. Eğer bunu yapmak istediysen ve ikisi de mümkündür. Bu senin sanatçılığının kalitesiyle alakalı. İşte bu yüzden rapçi oldum demekle iş bitmiyor aslında. Rap De değil. Şarkı yazmakla besteci oldum demekle, dünyanın en iyi bestecisi oldum demekle bile işin bitmemesinin nedeni bu. Her zaman daha derine inecek bir yerin var. Üstelik bunları kendin düşünebilecek bir aklın var. Dolayısıyla bence her müzisyenin biraz müzik felsefecisi olması gerekiyor kanka. Senin şarkın üzerinden de bunları söylememe vesile olduğu için mutluyum. Eline sağlık diyelim. İyi ki yaptın diyelim.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için keyifli bir yayındı benim için de. Herkesi çok çok öpüyorum. İyi geceler diliyorum. Son olarak duyurularımı tekrar yapayım. Bakın, alttan yazıyorum. Insta yazdığımda çıkan bu adres instagram.com/burrysoprano, yayına da vereyim. Bu benim Instagram yeni hesabım. Burayı takip ederseniz duyuruları falan buradan göreceksiniz. Daha çok buradan paylaşım yapıyorum. Şu Burry Soprano'da eski hesabım. Bunu da hala kullanıyorum. Ama daha çok şu an yeni olanı kullanıyorum. 650 takipçi, evet. Siz takip edeceksiniz, artacak. <laughs> Sizin sayenizde, sizinle birlikte artacak. Onun dışında demo dinleme yayınlarında yine demolarınızı dinleriz arkadaşlar. Yayınlara gelirsiniz. 1806 abone olduk, 2000 takipçi olduk. 2000'e doğru da gidiyoruz. Onun için de güzel bir yayın yaparız kutlama olarak. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum.
Eyvallah.
İyi geceler.